Bence Yuzarsif'i ortadan kaldırmalıyız. Yuzarsif'i öldürmezsek o tapınağa karşı bir güce sahip olacak. O zaman hiçbir şekilde yükselmesinin önünü alamayız.
Bence abartıyorsunuz. Bir rüya yorumunu bu kadar büyütmenin alemi yok. Bu şekilde Yuzarsif'i kendi elimizle yüceltmiş olmuyor muyuz he?
Aldığımız haberlere göre uğradığımız yenilgiyle ilgili söylentiler ülkenin dört bir tarafına yayılmış. Sessiz durursak halk bize karşı harekete geçecek. Yarın Yuzarsif için görkemli bir tören düzenlenecek. Halkın arasına dağılın ve Yuzarsif'in söylediklerinin şaibeli olduğunu yayın. Halkın ona duyduğu güveni sarsın. Yoksa Hufo'nun dediği gibi karşı durulmaz bir güce erişecektir.
Ben Potifar sarayında Yuzarsif'le yıllarca yaşadım. O zamanlar açıktan açığa tanrısından söz etmiyordu. Ancak saray halkı bilinçsizce onu ve tanrısını seviyorlardı. Onun yüzünden tapınağa gelmeyi ve Amon'a hediye getirmeyi aksatıyorlardı.
Pekala, gidin yarınki törene hazırlanın.
Batıdan geliyorlar. Üçüncü Amonhotep'i gömmeye gitmişlerdi.
Tabii ya, haklısın. Mumyalanmasından 40 gün geçti.
Ben kralımız 4. Amonhotep'i seviyorum. Savaştan ve öldürmekten nefret ettiğini duydum.
Ama Amon'dan nefret ettiği için ben de ondan nefret ediyorum.
Amon Hutep çok şefkatli ve nazik diyorlar.
Umarım fakirleri zenginlere tercih etmez.
Baş danışman Yüzarsif bu mu?
Evet, tapınağın bütün rüya yorumcularını bozguna uğratan büyük yorumcu işte bu.
Ne kadar güzel ve çekici bir yüzü var. Ne kadar merhametli ve dingin görünüyor.
Yusuf! Kes sesini aptal. Amon Hutep geçerken herkes sessiz olmalı.
Ben 4. Amon Hutep, Büyük Mısır Kralı, rüya yorumcusu Bilge Yuzarsif'i baş danışmanım ve Mısır tarımından sorumlu vezir olarak atıyorum. Ayrıca o bugün Mısır'ın en yüksek derecesi olan altın derecesine yükseltilecektir.
Ben Mısır kralına bana duyduğu güvenden dolayı teşekkür ediyorum. Az önce kralımız beni altın derecesiyle ödüllendirirken belleğimden bir hatıra canlandı. Potifar'ın sarayındayken hanımefendi Züleyha'nın nedimesi Kari Mama beni küçümsemek istediği zaman bana göçebe, koyun çobanı derdi. Ekselansları kralımız beni Mısır'ın hazinedarı ve tarım sorumlusu olarak atayınca Kendi kendime koyun güden bir çoban bu mesuliyeti nasıl taşır dedim.
Seni elime geçirirsem bir an bile tereddüt etmeyeceğim, inan bana.
Eğer izin verirseniz sizinle bildiğim gibi konuşmak isterim. Ben kendimi Mısır halkının hizmetkarı olarak görürüm. Bunun dışındaki sıfatlar bu gerçeği değiştirmez. Siz Mısır halkından bu vazifemi layıkıyla yerine getirebilmem için bana yardım etmenizi istiyorum. Mısır'ı 7 yıllık bir bolluk ve bereketin ardından amansız bir kuraklığın ve kıtlığın beklediğini hepiniz az çok duymuşsunuzdur. Ben size söz veriyorum. Eğer taşın üzerine tohum saçarsanız yeşerecektir. Şu halde bugünden itibaren elinizden geldiğince ekin. Daha çok buğday ekip ülkenin ambarlarına daha çok buğday teslim eden çiftçiler aşamalı olarak ekip dikecekleri bir toprağa sahip olacaklar. Bütün toprakların kralımıza ait olduğunu biliyorum. Bu konuda size daha sonra açıklama yapacağım.
Halktan topladığınız buğdayı daha pahalı bir fiyatla yine halka satmayacağınız ne malum peki?
Buğdayın alışı ve satışı, toplanıp depolanması tarafınızdan seçilecek olan görevliler eliyle yapılacaktır. Devlet memurları sadece nezaret edeceklerdir. Ambarlarınızda bir yılda tüketebileceğiniz ve ekimde kullanabileceğiniz kadar buğdayı depolayın. Geriye kalanını yetkililere teslim edin.
Eğer siz kudretli ve liyakat sahibi yöneticiler olursanız, halk da aldığınız kararları sahiplenir. Sizi destekler, merak etmeyin. Ancak böyle olur.
Halk yönetimin işlerini denetlerse yönetime yardımcı olur. Habersiz olurlarsa ilgisiz kalırlar.
Sanki size cevap verdi.
Herkes kendi buğdayını depolayabilir, öyle değil mi? Neden size versin ki?
Biz yakın gelecekte buğdayı depolamak için büyük imkanlar oluşturacağız. Şüphesiz herkes buğdayını yanında tutabilir tabii. Ancak herhangi bir nedenle buğday çürürse Mısır yönetimi ona hiç buğday vermez. Biz kendisinden buğday aldığımız kişiye yine buğday vereceğiz.
Çiftçiler buğdaylarını yönetime teslim etmekle hem arazi sahibi olacak hem de kendilerini kıtlık tehlikesinden kurtaracak.
Bu saçmalık. İnsanlar nasıl Mısır'ın dört bir tarafından buğday getirip size teslim edecek?
Taşımada kolaylık sağlamak ve buğday tayınını dağıtmak için her şehre silolar inşa edeceğiz ki halk sıkıntıya düşmesin.
Sözlerini duydu sanki.
Kıtlıkla mücadele etmek için biz bir takım tedbirler aldık ki bunları daha sonra sizlerle de paylaşacağız.
Ah, niçin gidip Yuzarsif'le konuşmadık acaba?
Birincisi izin vermezlerdi. İkincisi Yuzarsif'in sizinle konuşacağını hiç sanmıyorum. Ayrıca ona ne söyleyecektin ki? Onu sevdiğini mi? Yoksa ona onu neden yıllarca zindanda tuttuğunu mu anlatacaktın söylesene.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.